Tamamen dürüst olmak gerekirse, İsa Mesih'i takip etmek kolay değil. Gerçek bir Hristiyan olmak, çoğu zaman kendi doğamızla ve etrafımızdaki dünyanın beklentileriyle karşıt olan bir çağrıdır. Hristiyan yürüyüşü, zor seçimlerle, fedakarlıklarla ve Tanrı'nın krallığının ilkelerine göre yaşama gereğiyle belirlenmiştir. Bu ilkeler sık sık bu dünyanın sistemine karşı çıkar. İsa, sonsuz bilgeliğiyle, bize asla kolay bir yolculuk vaat etmedi. Aksine, yaşam yolunun dar olduğunu ve bunun sadece az sayıda insan tarafından bulunacağını uyardı. Bu, İsa'yı samimi bir şekilde takip etmek için gereken bağlılığın derinliğini düşünmemizi sağlıyor. Kutsal Kitap, inançtan sapmanın tehlikesi hakkında bize tekrar tekrar uyarılarda bulunur. bir Timoteus dört, birde, Ruh, son zamanlarda bazı insanların inançtan sapacaklarını, yanıltıcı ruhlara ve şeytanların öğretilerine kulak vereceklerini açıkça bildiriyor. Okuyoruz. Bu, İsa'ya inanç beyan edenlerin bile zamanla ondan uzaklaşabileceğini gösterir. Bu, kalplerimizi ve zihinlerimizi dikkatli tutmamız için ciddi bir uyarıdır. Her zaman ruhsal yaşamımızı gözden geçirmeliyiz. İsa, ağızlarıyla onun adını itiraf eden ama kalpleri ondan uzak olanları da şöyle tanımlıyor: Bu halk beni ağzıyla yaklaşıyor, dudaklarıyla bana onur veriyor ama kalpleri benden uzakta. Matta fifteen colon eight. Dünyanın Tanrı'ya isyanı sıkça teşvik ettiği bir ortamda Rab'be sadık kalma mücadelesi yoğun olabilir. Sıkça, daha kolay olan, dünyanın sunduğu yolda ilerlemeye teşvik ediliriz. Geniş bir yol, bencil arzulara ve anlık zevklere hitap eden bir yol. İsa, Matta yedi, on üç, on dörtte bize şu uyarıyı yapar: dar kapıdan girin, çünkü kapı geniş ve yol geniştir ki o da helake götürür ve oradan girenler çoktur. Ama dar kapı ve sıkı yoldur ki o da hayata götürür, oradan girenler azdır. Dar yolda yürümek, ruhsal disiplin, fedakarlık ve Tanrı'ya derin bir güven gerektirir. Bu, etrafımızdaki dünya kolay yollar ve çekici cazibeler sunduğunda bile geçerlidir. İsa'nın buyrukları, çoğu zaman hayat hakkında doğal olarak düşündüğümüz şeylerin tam tersidir. Bizi kendimizi inkar etmeye, alçak gönüllü yaşamaya, başkalarını kendimizden önce tutmaya ve fedakarca sevmeye çağırır. Bu öğretiler arasında belki de kabul etmesi en zor olanı ve uygulaması daha da zor olanı düşmanlarımızı sevmektir. Matta beş, kırk dörtte İsa, düşmanlarınızı sevin ve sizi takip edenler için dua edin, diye devrim niteliğinde bir buyruk verir. Bize iyi davrananları, arkadaşlarımızı, ailemizi ve Mesih'teki kardeşlerimizi sevmek kolaydır. Ama İsa, çok daha büyük bir şeye bizi çağırıyor, bize düşmanlık edenleri, acı çektirenleri ve bize zulmedenleri sevmemizi istiyor. Bu tür bir sevgi, doğamız gereği gelmez, yalnızca Mesih'in sevgisine gerçekten bağlı olduğumuzda uygulayabiliriz. Düşmanlarımızı sevmek, derin bir ruhsal meydan okumadır. Düşmüş ve günahkar insan doğamız, genellikle misilleme yapmaya, intikam almaya ya da en azından bizi yaralayanlara karşı kin beslemeye eğilimlidir. Haksız yere muamele gördüğümüzde, hakarete uğradığımızda veya zulme uğradığımızda, doğal tepki kendimizi koruma ve bize zarar verenlerin eylemlerinin sonuçlarını yaşamasını istemektir.
Ama İsa, tamamen zıt bir şekilde tepki vermemizi istiyor. Bize, zarar verenler için dua etmemizi, lanet edenler için bereket dilememizi ve bizim için kötü düşünenler için iyilik aramamızı öğretiyor. Bu şekilde sevmek, Tanrı'nın iradesine tamamen teslim olmayı gerektirir, onun adaletinin zamanında gerçekleşeceğine güvenmek zorundadır. İntikam, düşmanın bizi Mesih'in yolundan uzaklaştırmak için kullandığı bir tuzaktır. İntikama odaklandığımızda, Tanrı'nın barış ve uzlaşma içinde yaşama çağrısını gözden kaçırırız. Kutsal Kitap, Romalılar on iki, on dokuzda adaletin Tanrı'nın ellerine bırakılması gerektiğini öğretir. Sevgililer, kendinizi intikam almaktan sakının, öfkeyi Tanrı'ya bırakın, çünkü şöyle yazılmıştır: İntikam benimdir, ben karşılığını vereceğim, der Rab. Sadece Tanrı, insanların kalplerini bilir ve eylemlerinin arkasındaki motivasyonları tam olarak anlar. O, doğru ve adil bir şekilde yargılama yetkisine sahip tek kişidir. Bizim sorumluluğumuz, onun bilgeliğine güvenmek ve hakaretler ve adaletsizlikler karşısında ona teslim olmaktır. Bu radikal sevgi çağrısına uygun bir yaşam sürmek için odak noktamızı değiştirmemiz gerekiyor. Hemen önümüzdeki koşullardan gözlerimizi kaldırıp her şeyi gören ve her şeyi yöneten Tanrı'ya yöneltmeliyiz. Tanrı'nın adaleti anında gerçekleşmeyebilir, ancak mükemmel ve ebedidir. O, adaletsizliğin geçici olarak hüküm sürdüğü zamanlarda bile her durumu kontrol ediyor. Mesih'in takipçileri olarak, misyonumuz intikam almak ya da adaleti kendi ellerimizle sağlamak değil, bize gösterilen aynı lütfu göstermek olmalıdır. Tanrı'dan aldığımız lütuf, kendi günahlarımız ve kusurlarımız olmasına rağmen, hepimize, bizi yaralayanlara bile, uzatılmalıdır. Çarmıha baktığımızda, sevgi ve affın en yüksek ifadesini görürüz. İsa, Tanrı'nın oğlu olarak, en acımasız adaletsizliğe uğradı ve yine de, "Baba, onları affet, çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar," diye dua etti. Luka yirmi üç otuz dört. Kendi günahsız ve mükemmel olan Mesih, onu çarmıha gerenlere bile affedebildiyse, biz kurtuluş yoluyla günahkarlar olarak başkalarına affı nasıl reddedebiliriz? Hristiyanlar olarak çağrımız, yaşamlarımızın her alanında Mesih'in karakterini yansıtmak, başkalarına kötü davrananlara karşı tutumumuz da dahil. Bu nedenle, etkili bir iyi haber elçisi olmak, kötüye lütufla yanıt vermeyi, adaletsizliğe affedici bir şekilde yaklaşmayı ve karanlıklarla dolu bir dünyada ışık olmayı gerektirir. Tanrı'nın sevgisinin dönüştürücü ve nefreti bile yenebilecek güçte olduğunu gösterdiğimizde, tanıklığımız güçlenir. Kendi ellerimizle adalet aramak yerine, Tanrı'nın doğru zamanda doğru olanı yapma konusunda sadık ve adil olduğuna güvenelim. O halde, İsa Mesih'in kurtarıcı ve dönüştürücü sevgisinin gerçeğini dünyaya göstererek barışın araçları olalım. İsa'nın takipçileri olarak, dünyadan farklı bir şekilde yaşamaya çağrılıyoruz. Davranışlarımız ve karakterimiz yalnızca yaşamlarımızda İsa Mesih'i Rab olarak kabul ettiğimizde gerçekten dönüşecektir. Bu, intikam arayışımızı durdurabileceğimiz anlamına geliyor.
Zulme karşı saygılı bir şekilde tepki verebiliriz, bizi sevenlere karşı sevgi gösteririz ve bize zulmedenler için dua edebiliriz. Bu görevler zordur ve kesinlikle bizim için doğaldır. Ancak, Matta on dokuz, yirmi altı da İsa şöyle dedi, İnsan için imkansızdır ama Tanrı için her şey mümkündür. Tek başımıza Tanrı'nın kutsal standartlarına ulaşamayız ama O'na şükürler olsun. Çünkü Tanrı'nın kutsal ruhu içimizde yaşıyor ve bizi her gün adil bir şekilde yaşamaya yeteneklendiriyor. O, bizim kendi başımıza asla başaramayacağımız olağanüstü şeyler gerçekleştirebilir. Onun için hiçbir şey zor değildir. Tanrı, istekli bir kalbi sever. Peki, istekli bir kalbe sahip olmak tam olarak ne anlama geliyor? İstekli bir kalp, arzulayan bir kalptir. Başka bir deyişle, Tanrı'nın onu arayan, onun huzurunda olmayı arzulayan bir kalbi sevdiğini söyleyebiliriz. Tanrı, ona hizmet etmek isteyen ve onun yüceliği için kullanılmayı arzulayan bir kalbi sever. Düşünürsek, kalplerimiz genellikle birçok şeyle doludur. Birçok tutku, arzu, hedef ve plan. Ancak kalbinizdeki ne kadarı, Tanrı'yı arama konusunda bir isteklilik olarak tanımlanabilir? Çok sık, insanları başarısızlıklarından dolayı şeytanı suçlarken görüyorum. Oysa ki asıl sorun, Tanrı'yı arama veya onun sözüne itaat etme konusunda istekli olmamalarıydı. Bu, onları düşmana karşı savunmasız bıraktı. Birçok insan, koşulları, geçmişi veya hatta diğer insanları suçluyor. Ama sorunun köküne inildiğinde, gerçek mesele kalp meselesidir. İstekten yoksundurlar, arzu yoksundurlar. Kalpleri, iyi çoban tarafından yönlendirilmek için istekli değil, tövbe etmek ve günahlarından uzaklaşmak için istekli değil. Ve şunu söyleyeyim, istekli olmayan bir kalp çoğu zaman isyan içinde bir kalptir. Bunu şöyle ifade edeyim. Ben bir Formula bir pilotu değilim çünkü bu sporu takip etme isteğim hiç olmadı. Dolayısıyla, istemediğiniz bir şeyi asla başaramazsınız. Matta on beş, sekiz, dokuz şöyle der, bu halk, ağızlarıyla bana yaklaşır, dudaklarıyla bana onur verir, ama kalpleri benden uzakta. Boşuna bana tapıyorlar, insanların buyruklarını öğretiyorlar. Kaçımız bununla suçlanabilir? Tanrı'ya bir şey istediğimizde harika şeyler söyleyen dudaklarımız var. Ayrıntılı dualar eden dudaklarımız var. Ama kalbimizin içeriğini incelediğimizde, gerçekten Rabbi tanımaya istekli olmadığımızı fark ederiz. Sadece onun iyiliğinin ve kutsamalarının faydalarını arıyoruz. O zaman Tanrı, gerçekten istekli bir kalbe sahip birisini bulduğunda, bunu sever. O, inançla dolu bir kalbi, her şeyden önce krallığını aramak için kararlı ve odaklanmış bir kalbi sever. Gelin, Davut'tan bahsedelim. Davut, Tanrı'nın kalbine göre bir adam olarak tanımlanır. Bunu hayal edebiliyor musunuz? Davut, kalbinde tamamen Tanrı'ya adanmış birisiydi. Evet, Davut hatalar yaptı. Evet, günah işledi. Ama şunu söyleyebilirim, Davut istekli bir kalbe sahipti. Ve bu yüzden mezmurları okumayı seviyorum. Çünkü sıklıkla kalp. Aşağıdaki ayetleri düşünün, Mezmur on dokuz on dört, ağzımdan çıkan sözler ve kalbimin meditasyonu, senin huzurunda hoş olsun, ya Rab, benim kaya ve kurtarıcım.
Mezmur yirmi altı, iki, Beni imtihan et, ya Rab, ve sınavdan geçir, düşüncelerimi ve kalbimi araştır. Ve Mezmur elli bir, on, Bende temiz bir kalp yarat, ya Tanrım, ve içimde sarsılmaz bir ruh yenile. O halde, sevgili dinleyici, size sormama izin verin, bugün kalbiniz nasıl? Kalbiniz neyi seviyor? Kalbiniz kimi seviyor? Kalbiniz, Rab için ne yapmaya istekli? Bunu aklımızda tutarak, Tanrı'nın istekli bir kalbi sevdiğini ve şu anda kalplerimizde gerçekten ne olup bittiğini düşündüğümüzde, lütuf tahtına yaklaşalım ki, istekli bir kalbe doğru tamamen hareket edebilelim. Rab İsa, kalplerimizi kontrol altına al ve Tanrım, arzularımızı kontrol altına al ve bize, Baba, seni arayan kalpler ver. Senin kelamın Mezmur yüz on dokuz, on, on bir, de der ki, bütün kalbimle seni aradım, emirlerinden sapmama izin verme. Kelamını kalbimde sakladım, sana karşı günah işlememek için. Ne mutlusun, ya Rab, bana statülerini öğret. Seni arıyoruz, Rab, ve bizlere senin için bir açlık vermeni istiyoruz, her gün seni aramamıza neden olacak bir açlık. Rab, bizlere, hayatlarımızın buna bağlıymış gibi bir açlık ver, çünkü gerçekten de öyle. Tanrım, varlığımız ve sonsuz kaderimiz, Rab, yalnızca sana bağlı. Ve böylece, Kral İsa, emirlerinden sapmamıza izin verme. Rab, kelamından uzaklaşmamıza izin verme. Bizi bu dünyada kaybolmamıza izin verme. Tanrım, hayatın dikkati tarafından boğulmamamız için bizi koru. Rab, kelamından uzaklaşmamıza izin verme, ama onun kalplerimizde daima yazılı olmasını sağla. Filipililer iki on üç der, çünkü Tanrı, sizin içinizde hem istemeyi hem de iyi bir iş yapmak için etki eden O'dur. Ve başka bir çeviri şöyle der, çünkü Tanrı, sizlerde hem arzuyu hem de ona hoş gelen şeyi gerçekleştiren O'dur. Kutsal Ruh, bizlere Tanrı'nın iradesini yerine getirme istekliliği ver, Tanrı'nın yollarını takip etme istekliliği ver ve Tanrı'nın kelamını hayatlarımızda uygulamak, her alanda, evet, Rab demek demektir. Evet, Rab, hayatlarımızın efendisi ol. Evet, Rab, hayatlarımızdaki tüm putları kaldır, isterse para, isterse insanlar veya mülkler olsun. Evet, Rab, bizi senin yüceliğin için kullan. Senin iraden gökte olduğu gibi yerde de olsun. Bizi, evet, demekten alıkoyan her şeyi kaldır, Rab. Bizleri sana olan sevgimizi saptıran her şeyden uzak tut. İşaya bir, on dokuz, yirmi der, eğer isterseniz ve dinlerseniz, bu ülkenin en iyisini yersiniz. Ama eğer reddeder ve isyan ederseniz, kılıçla yutulursunuz, çünkü Rabbin ağzı bunu söyledi. Baba, şimdi bizlere kalplerimizi korumamız için yardımcı ol, böylece asla sana isyan etmiş bulunmayalım. Rab, kalplerimizi dikkatle ve sürekli bir çaba ile korumamıza yardımcı ol. Her şeyde, hayatlarımızı gözden geçirmek için senin kelamının standartını kullanarak titiz olalım. Kutsal Ruh, bizi her gün senin kelamını aramaya motive et ve ilham ver, hayat veren gerçeğine dalmaya teşvik et. O kadar kutsal ruhunla dolu olalım ki, en büyük hedefimiz her zaman senin huzurunda kalmak olsun.
Baba, şimdi merhametin için sana şükrediyoruz. İçimizde başlattığın iyi iş için teşekkür ediyoruz. Çünkü senin kelamın, bunu İsa'nın dönüşüne kadar tamamlayacağını söylüyor. Bu duayı işittiğin ve kalplerimizi kuzunun değerli kanıyla arındırdığın için teşekkür ederiz. Bütün ihtişam, sonsuza dek Mesih'e ait olsun. İsa'nın adıyla dua ediyoruz. Amin. Bu insanlar bana ağızlarıyla yaklaşır, ama yürekleri benden uzaktır. Boşuna ibadet ederler, insan öğretilerini buyruk olarak öğretirler. Matta fifteen colon eight nine. Ağzımdan çıkan sözler ve kalbimdeki meditasyon, senin huzurunda hoş olsun, ya Rab, kayam ve kurtarıcım. Mezmur nineteen fourteen. Beni imtihan et, ya Rab, ve test et, düşüncelerimi ve kalbimi araştır. Mezmur twenty-six colon two. Bende temiz bir kalp yarat, ya Tanrım, içimde sabit bir ruh yenile. Mezmur fifty-one colon ten. Bütün kalbimle seni aradım, emirlerinden sapmama izin verme. Kelamını kalbimde sakladım, sana karşı günah işlememek için. Mezmur one nineteen colon ten eleven. Eğer isterseniz ve dinlerseniz, bu ülkenin en iyisini yersiniz. İşaya bir on dokuz. Çünkü Tanrı, sizlerde hem istemeyi hem de ona hoş gelen şeyi gerçekleştiren O'dur. Filipililer iki on üç.